ISO 45001 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi'nin temel prensibi yönetici ve çalışanların topluca iş sağlığı ve güvenliği konusunda bilinçli olmaları gerektiğidir. Ancak bu durumda işletmenin verimliliği artar, rekabet gücü yükselir ve piyasada saygınlığı artar. ISO 45001 sisteminin ikinci prensibi işletmenin karşı karşıya olduğu büyük veya küçük bütün tehlikelerin ve risklerin tespit edilmesi ve bu konuda önlemlerin alınmasıdır. ISO 45001 sisteminin üçüncü prensibi dokümantasyon çalışmalarının yapılmasıdır. Bütün süreçlerin dokümante edilmiş olması, olası risklerin tespit edilmesi ve gerekli önlemlerin zamanında alınması açısından önemlidir. ISO 45001 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi bir yandan da yürürlükte olan yasal düzenlemelere uyum sağlamak açısından önemli bir araçtır. ISO 45001 belgesinin prensipleri konusunda daha fazla bilgi almak için kuruluşumuz TÜRSERT'e başvurabilirsiniz.